Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sayfa beş yüz yetmiş ikinin mealine bakıyoruz. Estaizu billah. Cin suresi. Ve enna, doğrusu, minna, bizlerden, el müslimüne, Müslimler, Allah'a boyun eğenler vardır. Ve minna, ve yine bizlerden el gasidune, zalimler de vardır. Doğrusu bizlerden Allah'a boyun eğenler de vardır. Yine bizlerden zalimler de vardır. Femen esleme, kim Allah'a teslim olursa, Allah'a teslim olup boyun eğenler, feulaike, işte onlar, taharrav, arayanlardır, raşeda, doğru yolu. Allah'a teslim olup boyun eğenler, işte onlar doğru yolu arayanlardır. Ve emmel gasidune, zalimlere gelince, fekânü, olmuşlardır, li cehenneme, cehenneme, hataben, odun olmuşlardır. Zalimlere gelince onlar cehenneme odun olmuşlardır. Ve ellevis tegamü, dosdoğru gitselerdi, alet tarigati, yolda, evet, yani Allah'a teslim olma yolunda dosdoğru gitseler de onlar, le eskaynâhüm, biz onlara sunardık. Evet, maen, suyu, gadega, bol suyu. Onlara bol su verirdik. Evet, niçin verirdik? Lineftinehum, onları imtihan etmek için, fihi, bu hususta. Ve ellevistegâmü, şayet doğru yolda gitselerdi, bu hususta kendilerini denememiz için onlara bol su verirdik. Ve meyyuriz, kim yüz çevirirse, an zikri rabbihi, Rabbinin zikrinden yüz çevirirse, yeslükhü, onu sokar, azaben, yani Rabbi onu sokar, azaben, azaba, saada, yükselen bir azaba. Evet, her kim de Rabbinin zikrinden yüz çevirirse, o onu gittikçe yükselen bir azaba sokar. Evet, saada yükselmek anlamında mis'at, asansör olarak ismalet kalıbını kullanıyoruz. Ve ennel mesacide, muhakkak ki mescitler lillahi, Allah içindir. Muhakkak mescitler hep Allah içindir. Fela ted'u, o halde dua etmeyin, meallahi, Allah'la, yani Allah'ın yanında, ehaden, hiç kimseye. Evet, muhakkak mescitler sadece Allah içindir. Öyleyse Allah'ın yanında başka birine dua etmeyin. Ve ennehu, gerçekten o, lemma gâme, kalktığında, Abdullahi, Allah'ın kulu, Yed'ûhu ona dua ederken. Evet, gerçekten o Allah'ın kulu kalktığında ona dua ederken kâdû yekûnûne aleyhi libeda az daha onu çepeçevre kuşatacaklardı. Evet, Allah'ın kulu ona yalvarmaya yani namaza kalkınca neredeyse onun etrafında keçe gibi birbirlerine geçeceklerdi. Evet, açılımında şöyle ifade edilmiş. Resul-i Ekrem namaza kalkınca cinler Kur'an-ı Kerim'i dinlemek iştiyakıyla adeta birbirine yapışık vaziyette onun etrafında toplanıyorlardı. Bu ayet için putperest insanların ve cinlerin Hazreti Peygamber'in dinini iptal gayesiyle birbirlerine kenetlendikleri tefsiri de yapılmıştır. Kul de ki innema ed'u ben ancak dua ederim Rabbi Rabbime dua ederim. Ve la üşrikü ve ortak koşmam bihi ona ehaden hiç kimseyi. De ki ben ancak Rabbime ibadet ederim ve ona hiç kimseyi ortak koşmam. Kul dedi de ki inni şüphesiz ben la emlikü güç yetiremem leküm sizin için darran ne bir zarar vermeye ve la raşeden ne de doğru yolu göstermeye irşada. Evet, de ki haberiniz olsun benim size kendiliğimden ne bir zarar vermeye ne de doğru yolu göstermeye gücüm var. Kul de ki inni şüphe yok ki ben ley yücirani beni kurtaramaz minallahi Allah'tan ehadün hiç kimse. De ki şüphe yok ki beni hiç kimse Allah'tan kurtaramaz. Velen ecide ve ben bulamam min dunihi Allah'tan başka mültehaden bir sığınak. Ve ben ondan başka bir sığınak da bulamam. İlla belagan ancak tebliğ müstesna yani ancak tebliğ yapabilirim. Minallahi Allah'tan ve risalatih ve onun mesajlarından, onun gönderdiklerinden. Evet, ancak Allah'tan ve mesajlarından bir tebliğ yapabilirim. Benim yaptığım ancak Allah katından olanı, onun gönderdiklerini tebliğdir. Ve men yasillâhe kim isyan ederse, her kim de isyan ederse Allah'e Allah'a ve Resulehu Resulüne isyan ederse fe inne lehu muhakkak onun için vardır nara cehenneme cehennem ateşi vardır. Halidine kalacaktır fiha o cehennemde ebeden sonsuza dek. Her kim de Allah'a ve Resulüne isyan ederse muhakkak ona içinde sonsuza dek kalacağı cehennem ateşi vardır.
Hatta iza ra'ev, hatta sonunda iza ra'ev gördüklerinde, gördükleri zaman ma yu'adune kendilerine vaat edilen o şeyi gördükleri zaman feseyalemüne bilecekler. Men ed'afu kim e, en zayıf, nasiran e, yardımcısı, yani yardımcısı en zayıf kim? Ve egallü ve daha az adeda e, sayıca. Evet, sonunda diyor kendilerine vaat edilen o şeyi gördükleri zaman yardımcısı en zayıf ve sayıca en az kimin olduğunu bilecekler. Kul de ki in edri bilemem egaribün yakın mıdır, yakın mı olduğunu ma tuadune size vaat olunan şeyin em yec'alü yoksa yapmış mıdır lehü o o şey için Rabbi Rabbim emeden uzun bir süre. Yani de ki size vaat olunan o şeyin yakın mı? Egaribün yakın mı? Yoksa em yoksa Rabbimin ona uzun bir süre mi belirlediğini bilemem. Alimül gaybi, o bütün gaybı bilir. Fela yuzhiru ve izhar etmez, apaçık bildirmez ala gaybihi gaybını ehaden kimseye, hiç kimseye. Evet, o bütün gaybı bilir ancak gaybını kimseye apaçık bildirmez. İlla ancak kimler müstesna? Menir teza seçtikleri müstesna min rasulin peygamberden. Ancak seçtiği peygamber hariç. Fe innehu çünkü o yeslükü dizer, salar min beyni yedeyhi onun önünden, o gönderdiği peygamberin önünden ve min halfihi ve arkasından rasedan, rasaden gözetleyiciler salar. Ancak seçtiği yani o, o, o bütün gaybı bilir ancak gaybını kimseye apaçık bildirmez. Ancak seçtiği peygamber hariç menirteza min rasulin seçtiği peygamber hariç çünkü onun önünden ve ardından gözetleyiciler dizer. Evet. Yine başka bir ifadeyle ancak bildirmeyi dilediği peygamber bunun dışındadır. Çünkü o bunun önünden ve ardından gözcüler salar. Yeslükü rasadan gözcüler salar. Evet. Niçin? Niçin? Liya'leme.
Bilsin diye ki en gad ebleğu tebliğ etmişlerdir risalati rabbihim Rablerinin mesajlarını ve ehada ve kuşatmıştır bima ledeyhim onların yanındakini ve ahsa ve hesap etmiştir külle şeyin her şeyi adeden sayıyla. Evet, bilsin diye ki liyaleme bilsin diye ki onlar Rablerinin mesajlarını, Risalati Rabbihim Rablerinin mesajlarını hakkıyla tebliğ etmişlerdir. O onların yanındakini, yanındakini kuşatmış ve her şeyi sayıyla hesap etmiştir. Yine farklı bir ifadeyle, evet, yani Cenab-ı Hak o peygamberin önünden ve ardından gözcüler salar ki böylece onların, yani peygamberlerin Rablerinin gönderdiklerini hakkıyla tebliğ ettiklerini bilsin. Allah onların nezdinde olup bitenleri çepeçevre kuşatmıştır ve ehada bima ledeyhim. Allah onların nezdinde olup bitenleri çepeçevre kuşatmış ve ahsa külle şeyin adada, her şeyi bir bir saymıştır, kaydetmiştir. Evet, Cin suresinin son ayetleri bu şekildeydi. Sadakallahül azim.